Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü ses sanatçısı Sibel Can'ın çocukları Engincan Ural, Melisa Ural ve Emir Aksüt bir yakınlarının düğününe katıldı. Engincan Ural'ı düğünde eşi Merve Kaya, Melisa Ural ise nişanlısı Alaaddin Kadayıfçıoğlu yalnız bırakmadı. Çocuklar bir arada bol bol fotoğraflar çekildi. Birbirinden güzel düğün kareleri sosyal medyada yayınlandı. Gençlerin mutlu hallerine binlerce beğeni ve övgü yağdı. Umarım sizler de beğenmeden geçmezsiniz değerli arkadaşlar. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olmayı da ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.